Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörleri mercek altına almaya devam ediyoruz ve bugün sizlere Bakırköy'de bulunan Aksoy Et ve Tavuk Pazarı'ndan sesleniyoruz. Yanımızda da et uzmanımız, kasabımız Mevlüt Aksoy bulunmakta. Bakalım bize neler anlatacak. Merhabalar efendim.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum.
Allah iyilik versin.
Şimdi öncelikle sizleri tanıyalım Mevlüt Usta. Çünkü siz kasaplığa yıllarınızı vermiş bir kişiliksiniz. Maşallah belki de doğru beslendiğiniz için, et konusunda da uzman olduğunuz için hala da çalışıyorsunuz aşkla, şevkle ve sevgiyle. Şimdi biraz bu başarı öyküsünü konuşalım istiyorum sizlerle. Geçmişe gidelim.
Konuşalım.
Bu işe nasıl başladınız, bugünlere nasıl geldiniz diyelim.
Hayır. Vallahi bu işe yıl 1968. Ortaokul terk. Önce Erzincan Kemaliye'liyiz tabii, onu söyleyeyim.
Evet.
İstanbul'a tabii göçümüz başlıyor. Ve bizi İstanbul'da ne yapacaklar? Bir kasap yanına verecekler.
Evet.
Mesleğimiz, baba mesleğimiz, ata mesleğimiz. Bizi alıyorlar, elimizden tutuyorlar. Sirkeci'de meşhur bir kasabımız var tabii, onu söylemeyeyim ismini artık. Götürüyorlar. Eti sizin, kemiği bizim diyorlar. Veriyorlar. Ve gün o gün başlıyoruz ve iyi bir kasap, kaliteli bir kasap, lüks bir kasap o zamanın mesela. O şekilde başlıyoruz.
Evet, döneminin en iyi kasaplarından bir tanesi olan kasapta iyi ustalar tarafından yetiştirildiniz.
Aynen öyle. Yetiştiriliyoruz.
Şimdi sizin özellikle kendinize göre bazı şeyleriniz var, vazgeçemedikleriniz var. Kalite, o çok önemli. Orada çünkü kaliteli yerlere çalışıyordunuz. Etin kalitesini nasıl kullanılacağını size öğrettiler, iyi işlemeyi öğrettiler.
Tabii.
Siz de bunu bugünlere kadar devam ettirdiniz. Şimdi kaliteye girelim o zaman kaliteye. Ürün konusunda nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Siz etinizi neye göre seçiyorsunuz?
Vallahi kalite olarak tabii ki iyi yerde yetiştiğimiz için, kaliteye alıştığımız için öncelikle etin gayet genç olması, parlak olması etin, yumuşak olması ve yöre olarak da Trakya ve Balıkesir'i kullanıyoruz. Kesinlikle ve kesinlikle eti kendim gidip alırım.
Siz seçiyorsunuz birebir.
Kendim kesinlikle, yani ısmarlama yok.
Hı hı.
Bütün etleri kendim seçiyorum. Yani özellikle de aldığımız etlerin çiftlik besisi değil de mümkün olduğu kadar köylünün kendi eliyle yetiştirdiği danayı almak.
Evet, yani yaylada, merada, oranın kendi bitki örtüsüyle yetişmiş semiz hayvanı almak önemli.
Yani o şekilde. O bir de mesela adam mesela 100, 300, 500 tane çiftlikte besliyor. Onları tercih etmiyoruz.
Hı hı.
Önemli olan adamın evinde 3 tane 5 tane var. Kendi eliyle yetiştiriyor. Onları tercihimiz.
Hı hı.
Çünkü öbürleri Her türlü yem kullanılıyor aşağı yukarı.
Evet, doğru.
Yani gereken hani şişmanlığı vermek için kilo alsın diye ticari yönden onları almamaya çalışıyoruz.
Biraz daha ticari olduğu için.
Bulabildiğimiz kadarıyla tabii.
Evet, ülkemizde de biraz zor tabii ki düzgün hayvanı bulmak ama.
Ama aynen öyle. Vallahi işte kaliteye çok dikkat ediyoruz.
Evet.
Müşterilerimiz size mümkün olduğu kadar aynı tadı, aynı lezzeti yakalama için başka yörelere yönelmiyoruz.
Lezzeti yakalasın diye. Peki şimdi evet, et konusunda bu şekilde. Tabii burada et ve tavuk pazarı. Onu da hemen söyleyelim. Burada tavuk konusunda da çok dikkatlisiniz. Ette olduğu gibi. Köy tavuğumuz var ya da yeni genetik yapısıyla çok farklı lezzetli bir tavuğumuz var.
Tabii.
Markaların isimlerini vermeyelim ama iyi bir markanın bir tavuğu.
Evet.
Gene köy tavuğu dediğimiz tavuğu gördüğümüz zaman renginden, şeklinden anlaşılıyor. Köy tavuğuyla diğer tavuğu ayırt edebiliyoruz.
Anlaşıldı tabii. Muhakkak tabii.
Daha mı sağlıklı efendim?
Vallahi tabii ki biraz daha sağlıklı köy tavuğu dediğimiz. Ama tabii ki o geç pişiyor. Fiyat olarak öbürünün 3 misli fiyatı.
Hı hı.
Ama yani öbür...
Aslında çocuklar için, yeni gelişecek gençlerimiz için aslında en doğru olanı onlar ama dediğimiz gibi maalesef Türkiye'mizin gelir seviyesi belki de bunu almaya çok müsait olmadığı için tüketilmiyor, çok alınmıyor.
Tabii tabii tabii.
Ama siz bulunduruyorsunuz.
Aynen öyle. Yani isteyenlere bulunuyoruz tabii ama tabii ki çok az yani satışı var bunun.
Evet. Şimdi biraz da kasap konusunda, yani daha doğrusu burası sonuç itibariyle bir ticarethane. Burada temizlik, hijyen çok önemli.
Çok önemli.
Onu da konuşalım. Siz bu konuda da dikkatlisiniz.
Çok.
Günlük temizliğinizi yapıyorsunuz. Hijyen ortamlarda saklanıyor ürünler. Buna dikkat ediyorsunuz mutlaka.
Tabii. Yani birinci şeyimiz bizim sabah geldiğimiz zaman dükkanı açar Bismillah deriz. Kıyma makinemiz takılır, kapılar, bacalar yıkanır, süpürülür. Ondan sonra işimize koyuluruz. Önemli olan temizlik her an. Yani 24 saat elimizden gelse temizlik yapacağız.
Evet.
En çok üzerine düştüğümüz şey de o.
Evet. Peki ustam, biraz da hedeflerinizi konuşalım. Az önce röportaja başlamadan önce karşılıklı gene sohbet ederken 60 yaşındayım dediniz ama şimdi ikinci kuşak yetişiyor, arkadan geliyor.
Evet.
Evladınız gene sizin bilgi birikiminizle, donanımınızla, sizin onlara öğrettiklerinizle arkanızdan gelecek. O da onu da yetiştiriyorsunuz. Hedefler neler? Yani şubeleşme yolunda ya da büyüme yolunda hedefleriniz var mı? Yoksa hani zaten bu çok eski bir kültür aslında kasaplık ama kalmadı, eskisi kadar kalmadı. AVM'lerin ya da işte farklı şarkütülerde evet çoğalmasıyla beraber.
Süpermarketlerin.
Sizin var mı böyle hedefleriniz, yoksa işte ben bu şu anki konumumu koruyayım da lezzetim kalitem bozulmasın da böyle kalmaya razıyım mı diyorsunuz? Neler yapmayı planlıyorsunuz?
Vallahi benim planım yani büyümek değil. Olduğum yerde yani istediğim kadar et satabilirim. Yani şimdi 10 tane dükkan açsanız da aynı, bir dükkanda aynı işi görebilirsiniz.
Hı hı.
Çünkü gaye et satmaksa artık bugünkü ortamda interneti var, şeyi var, telefonu var.
Evet.
Her tarafa et satılabilir yani.
Doğru.
Yani her yere şube açmaya gerek yok.
Doğru.
Çünkü çok şube demek, çok eleman demek.
Hı hı.
Her elemanın başında da olamayacağınıza göre biz de titiz birisi olduğumuz için her şeyi hükmedemeyeceğiz.
Hı hı. Hı hı.
Onun için yani tek şeyle kalmıyor.
İşler yolunda gitmezse sizin canınız sıkılır, doğru mu?
Aynen öyle. Aynen. Yani iş yapmamak önemli değil.
Her şey güzel olacak.
Benim için para kazanmak önemli değil.
Hayır, o anlamda değil. O anlamda demiyorum ben de.
Önemli olan memnuniyet, müşterinin ve iyi hizmet edebiliyorsam.
Evet.
Ben beğenmediğim eti müşteriye vermem.
Evet, ben de onu kastetmiştim. Yani şunu söylemek istiyorum. Kesinlikle, hatta müşteri seçtiğiniz de doğrudur.
Ya şimdi müşteri seçtiğimiz tabii ki seçilmez ama kıymetini bilene vereceksin her şeyde.
Evet. Çünkü siz düşük kalite ürün satmadığınız için dolayısıyla kalite almak isteyenler gelsin. Kötü et bende yok.
Yok, yok, yok.
Ucuz et, kötü et bizde yok diyorsunuz. Evet, kaliteli olsun, ben önce kalite istiyorum diyenler bu kapıdan içeri girdiğinde memnun kalacaklardır.
İlla ki kalacak.
Bugüne kadar da kaldılar. Doğru mudur?
Ya tabii doğru diyorsunuz. Şimdi mesela bizden giden müşteri nasıl gider? Fiyat için gidecekse gitsin.
Hı hı.
Ama bozuk olarak gidecekse hani etten memnun kalmayan onu istemiyoruz. Ama fiyat pahalı desin gitsinler.
Hı hı.
Biz yani ona razıyız.
Peki o zaman biraz halkımızı ustam bilinçlendirelim. Sektörde merdiven altı çalışanlar da var. Sizin dediğiniz gibi artık her yerde et satılabiliyor. Bu konuda nelere dikkat etmek gerekiyor? Et konusunda bizim hassasiyet göstermemiz gereken şey nedir?
Ya hassasiyet öncelikle
Her yerden alışveriş yapmamak lazım öncelikle.
her şeyden önce bir kere müşterinin mahalle kasabını tercih etsin.
Hı hı.
Yani önemli çünkü niye? Gelecek benden birebir bir mahallenin kasabıysa bir aile gibiyiz biz burada. Bize her dertlerini söyleyebilir, her şeyi söyleyebilirler. Ama bugün büyük marketlere, et toptancına gittikleri zaman resmi bir daireye gider gibi şunu verin, bunu verin alıp gider. Yani şikayetini pek fazla şey yapamaz. Ama biz de her şeyi söyleyebilir.
Şimdi siz et uzmanı olduğunuz için hangi etin nerede, hangi yemekte daha iyi olacağını, nasıl gideceğini bildiğiniz için burada müşteriyi de yönlendiriyorsunuz. De burada bir aile ilişkisi çerçevesinde hizmet sunuyorsunuz.
Muhakkak.
Onlar sizin buraya gelen müşteriniz, misafirleriniz gibi davranıyorsunuz onlara. Et konusunda yardımcı da oluyorsunuz. Diğer ürünler konusunda da aynı şekilde. Peki tercih sebeplerinizin başında kalite dedik, müşteriye olan ilginiz, alakanız, onları yönlendirmeniz dedik. Bütün bunlar tercih sebepleriniz. Onun dışında mesela Örnek veriyorum, bugüne kadar böyle yaşadığınız çeşitli sıkıntılar oldu mu? Sektörel anlamda yaşadığınız büyük olaylardan ya da başınızı ağrıtan olaylar oldu mu?
Vallahi. Yani oldu ki nasıl oldu? Şimdi mesela bazen öyle bir şey oluyor ki müşteri bilinçli veya bilinçsiz geliyor, seni başka bir kasapla veya bir marketle mukayese ediyor. Mesela ne diyor? Size şu fiyat, orada şu fiyat. Oradan aldım çok güzeldi. Ha bu güzel değil. Aslında fiyatı çok güzeldi onun için.
Hı hı.
Bazen onlara söyledikleri zaman bizi üzüyor. Ha biz kendimizi biliyoruz ama o müşterinin öyle düşünmesini istemiyoruz.
Hı hı.
Bir ikincisi işte et bulamadığımız zaman, iyi eti alamadığımız zaman üzülüyoruz. Kara kara düşünürüz yani.
Hı hı.
Bugün ben nasıl tezgahıma en iyisini koyacağım diye. Yoksa başka bir sıkıntımız yok. Çünkü işi biliyoruz, kendimize güveniyoruz, müşterimize güveniyoruz. Bizi bırakmayacaklar. İşsizlik diye bir sorun yok bizde.
Hı hı.
Bizde işsizlik bir şey yok. İş yoksa da nasip neyse o olur.
Hı hı.
Ama iş yok diye hayatta üzülmeyiz.
Peki. Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgilerden dolayı. Hemen şunu da sormak istiyorum. Etin kalitesini nasıl anlarız?
Vallahi etin kalitesini, yani o kolay iş değil. Yani müşteri anlayacak değil. Kasabına güvenecek. Ha ilk olarak alışveriş yapıyorsa, onu da söyleyeyim yani bunu önemli olarak. Kasaba gitsin, herhangi bir kasaba, ben yeni müşteriyim demesin. Gitsin kasaptan bir kilo kıyma alsın.
Hı hı.
Yarım kilo kıyma alsın. O kıyma güzelse o kasabın eti güzeldir.
Hı.
Önemli olan kıymadır.
Çünkü kıyma suistimale açık.
Her şey kaldırır. Her şeye açıktır.
İçine karışım dahil edebilirsiniz.
Her şey olur. Sığırı da karışır, dana da karışır. Bugün şöyle söyleyeyim, ben mesela 100 kilo dönerlik et veriyorum. Ben kadar şunu veriyorum. İçine ben bunun sığır eti karıştırabilirim. Başka bir ama karıştırmıyorum.
Hı.
Çünkü kıyma her şeyi kaldırır. Onun için o kasabın kıyması güzelse eti de güzeldir. Yani müşteriye önereceğim bu. Ve kıymayı kasaptan alsınlar, öbür etler önemli değil. Nereden alsa alsınlar. Öbürü sert olur veya siyah olur. Ama kıyma çok önemli. Kasaptan alsınlar.
Evet, kıyma. Kıyma çok tehlikeli.
Kıyma çok.
Dikkat etmek lazım.
Evet, aynen öyle.
Kıyma seçimi önemli. Peki, çok teşekkür ediyorum ustam.
Biz teşekkür ederiz.
Verdiğiniz kıymetli bilgiler için başarılar diliyorum sizlere.
Bir şey değil. Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Lezzetinizin, etinizin bozulmamasını diliyorum.
Size de sağ olun, teşekkür ederiz.
Siz de sağ olun. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere Bakırköy'de bulunan Aksoy Et Pazarı'ndan seslendik. Aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sağlıklı günler diliyoruz efendim.